Ee, bu akşam Makedonya Cumhuriyeti Kültür Bakanı Sayın Elizabeta ile beraber bugün e, hem Alaturka giyim sergisini hem de e, Voska Osmanlı Hamamı'nın e, açılışını beraber gerçekleştirdik. Türkiye ile Makedonya iki dost ülkedir. Makedonya tarih boyunca pek çok medeniyete başkentlik yapmıştır. Her iki ülkenin her alanda ciddi işbirlikleri vardır.
Помеѓу двете земји на сите полиња постојат сериозни области на соработка.
Eğitim, kültür, ekonomi, ticaret.